Saygıdeğer arkadaşlarım, vatansever gazeteci Ergenekon kumpasının da mağdurlarından Müyesser Yıldız hanımefendi sitesinde yazmış, haber veriyor. iki bin yirmi üç on Kasım'ında tören esnasında Mustafa Kemal'in resmini yakasına takmadığı gibi yere atıp ayağıyla çiğneyen tarikatçı, meczup bir insan sefaleti ve onu destekleyen aynı kafadaki, aynı yoldaki iki arkadaşıyla Mustafa Kemal'i ve silah arkadaşlarını savunan dört teğmen tartışıyor bildiğimiz gibi. Tepki gösteriyor namuslu, vatansever yiğit dört teğmen gencimiz. Ve bu tartışma üzerine hemen bu üç gerici ve dört Mustafa Kemalci vatansever derdest ediliyor. Ve hepsine birden ordudan ihraç kararı veriliyor arkadaşlar. Düşünebiliyor musunuz? Yani Mustafa Kemal'in resmini ayağının altına alıp çiğneyene tepki göstermek artık Mustafa Kemal'in kurucusu olduğu orduda, başkomutanı olduğu orduda suç oluyor arkadaşlar. Mustafa Kemal'i savunmak suç oluyor arkadaşlar. Yine hepimiz hatırlıyoruz. Geçen otuz Ağustos'ta mezuniyet törenlerinde Mustafa Kemal'in askerleriyiz diye slogan atan beş teğmen yiğit evladımız ordudan ihraç edildi arkadaşlar. Yani Mustafa Kemal'in askeri olmak, onu dile getirmek suç artık. Çünkü ne dedik biz? Tayyip ve avanesi yargıyı ele geçirdiği gibi ordunun tepesini de, genelkurmayı da ele geçirdi arkadaşlar. Artık o ordu Mustafa Kemal'in ve silah arkadaşlarının kurduğu ordu ve onun genelkurmayı olmaktan çıkarılmak isteniyor arkadaşlar. Genelkurmayını çıkardılar. Ama ordu gençliğimizi çıkaramayacaklar ve buna hiçbir zaman güçleri yetmeyecek. Tabii bu teğmenlerin, yani o yedi teğmenin tamamı da İdare Mahkemesi'ne ihraç işlemlerinin iptali için dava açıyorlar arkadaşlar. Ve işin bir hazin yönü de nedir biliyor musunuz arkadaşlar? Mustafa Kemal'in resmini yakasına takmadığı gibi ayağının altına alıp çiğneyen o gerici insan sefaletine meczuba İdare Mahkemesi haksız yere ordudan ihraç edilmiş, orduya dönmelidir diye lehinde karar veriyor arkadaşlar, hüküm oluşturuyor. Ve Mustafa Kemal'i savunan yiğit teğmene ise ordudan ihracı yerindedir, orduya dönmesi gerekli değildir diye talebine red kararı veriyor arkadaşlar. Düşünebiliyor musunuz arkadaşlar? Biz hep dedik ya, Türkiye'de ikili devlet var. Bir, Tayyipgillerin yirmi üç yıldan bu yana indirdiği ağır darbelerle FETÖ'yle birlikte yaptılar bu darbelerin bir bölümünü ve sonrasında da Tayyipgiller yapmaya devam ettiler. Tarumar edilen, kısmen de olsa laik Cumhuriyet Devleti, Mustafa Kemal'lerin, İnönü'lerin kurduğu Cumhuriyet Devleti ve diğeri nedir? O da Tayyipgillerin gün be gün inşa etmekte oldukları Amerikancı, Amerikan yapımı, Amerikan kuklası, ortaçağcı, faşist din devleti arkadaşlar. İşte yargı bu ikinci devletin emrine girmiş durumda. Yani Tayyipgillerin ortaçağcı, Amerikan yapımı faşist din devletinin emrinde artık. İşte son yapılan tutuklamalar, İmam'ın oğlu Ekrem'in, C H P'li belediyelerin ve yüzlerce gencimizin görevden alınmakla kalmayıp tutuklanmaları gibi ve hiçbir suç oluşturacak eylemi olmamasına rağmen Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ'ın tutuklanması gibi arkadaşlar.
Artık hukukla, kanunlarla bağını tümden koparmış durumda arkadaşlar. Bu Tayyipgiller yargısı. Aynen Nazi Almanya'sındaki önlem devleti dedikleri faşist Nazi devletinin yargısı gibi arkadaşlar. Orada ne diyordu Hitler'in, yani Nazi yönetiminin hukuk işlerinden sorumlu görevlisi, tüm mahkemelere verdiği buyrukta karar verirken şu anda benim yerimde Führer olsaydı nasıl karar verirdi diye düşüneceksiniz ve ona göre karar vereceksiniz diyordu arkadaşlar. İşte bizim şu anki Tayyipgillerin kaçak ve de haram sarayının bir uzantısı, bir bölümü, onun hukuk bürosunu oluşturan yargı da aynen şu anda kaçak ve de haram sarayın reisi Tayyip benim yerimde olsaydı ne karar verirdi diye düşünüyor ve ona göre karar veriyorlar arkadaşlar. İşte bu idare mahkemesinin verdiği bu içler acısı, utanç verici karar bizim bu tespitimizi bir kez daha doğrulamış oluyor. C I A'nın Orta Doğu Masası şefi Ankara'da karargah kurmuş olan bir dönem Graham Fuller ne diyordu? Kemalizm miadını doldurdu. Onu artık terk edeceksiniz. Onun yerine liberal, ılımlı İslam'ı uygulayacaksınız diyordu arkadaşlar. Ve aynen Amerika'nın ve C I A'nın buyruğu yerine getirildi arkadaşlar Türkiye'de. Tayyip boşuna devşirilmedi C I A tarafından. Onun avanesi boşuna devşirilmedi. Bunlar boşuna partileştirilip iktidara taşınmadı. Ve yirmi üç yıldan bu yana da Amerika tarafından boşuna iktidarda tutulmuyorlar arkadaşlar. Bu hainane görevi yapsınlar diye iktidarda tutuluyor bunlar. Ve bunlar ne görevlisidir bir de arkadaşlar? B O P. Alayı B O P görevlisi bunların arkadaşlar. Türkiye'yi adım adım B O P cehennemine sürüklemekte bunlar. Orada üç parçaya bölüp Türkiye Cumhuriyeti'ni ortadan kaldırmakla görevlendirilmiş ve bu hainler aynen o görevi yapmaktadırlar arkadaşlar.
Ve ne yazık ki şu an mecliste bulunan bütün partilerin aynı ortak paydada birleştiğini görüyoruz arkadaşlar. Hep söyleye geldiğimiz gibi onların içinde Türkiye'ye çalışan insanların sayısı bir elin parmakları kadardır ancak. Diğer beş yüz doksan beşi Amerika'nın hizmetindedir, Amerika'ya çalışmaktadır ve B O P hizmetkarıdır arkadaşlar onların. İşte bunun bir kanıtı daha ne zaman görüldü? Hemen birkaç gün önce görüldü arkadaşlar. Sinemacı Sırrı Süreyya'nın Florence Nightingale'deki on dokuz günlük mü yatış sürecinde ve sonrasındaki A K M'de yapılan cenaze töreninde bu burjuva partilerinin, bu meclisi dolduran tüm partilerin tüm yetkilileri tavaf ettiler o hastaneyi ve A K M'yi arkadaşlar. Bir teki eksik bırakmadı arkadaşlar. Demek ki neyi gösteriyor bu? Bunların tamamı B O P görevlisi arkadaşlar. Biz T R T'deki son seçim konuşmamızda ne demiştik arkadaşlar? Senin peşinden gittiklerin, senin bel bağladıkların aslında senin en ağulu düşmanlarındır demiştik arkadaşlar. Aynen öyle arkadaşlar. İşte görmek isteyenler için, akıl sahipleri için bu kahredici gerçek bir kez daha görülmüş oldu arkadaşlar. Kalın sağlıcakla.